Allah'ım, ben tövbemi tutamadım. Ama sen benim içimi biliyorsun. Tövbekar olmaya çalıştım. Ama bunlar beni günahkar yaptı. Allah'ım, her işin doğrusunu sen bilirsin. Bundan sonra da hüküm senindir. Ya Allah. Biliyor musun? Ben uzun bir süredir elime silah almıyordum. Tövbeliydim. Öyle çiçek ekiyordum, suluyordum. Kitaplarım falan. İyiydim yani. Ta ki siz çakallar sevdiklerimin kanını akıtana kadar. Yani demem o ki ben bugüne kadar iyi bir insan olmaya çalıştım. Bu saatten sonrası nefsi müdafaa. Şimdi ben sana bazı sorular soracağım. Sorularıma güzel cevap verirsen seni bu silahla öldürürüm. Yanlış anlama, yani korkutmak için söylemiyorum. İyilik olsun diye. Bu silahla vururum. Ha. Ama sen sorularıma güzel cevap vermezsen İşte o zaman seni boydan boya yararım. Bağırsaklarını çıkarır, boynuna dolarım. Sonra da seni sokak sokak gezdiririm. Sakın yapamam zannetme. İbret alem olsun diye bu işi yapmışlığım var. Anladın değil mi?
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Şoförü. Bir şoför varmış. Kaçıracakmışsınız. Onun ismi lazım bana.
Götürdüler.
Nereye?
Bilmiyorum.
Öğren. Öğren lan.
Tamam, tamam. Bedro, وينك؟ ها تمام. كل شيء تمام عندك؟ عندي الأمور تمام. في واحد بده إياك.
Lan Bedro. Her şeyi öğrendim. Yerini de öğrendim. Sen varmışsın. 4 tane de koruman. O korumalar artık ölü. Onlara güvenme. Seni de almaya ben geliyorum. Önceden haber veriyorum ki sonra aniden baskın yaptı demeyesin. Neresi demişti bu?
Eski su deposunun orası. Kapalıdır.
Bildim bildim. İyi tamam. Gidip bakalım.